Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'ın iki ana hedefi olduğu iddia ediliyor. Biri Fenerbahçe ruhu, diğeri Kadıköy cehennemini geri getirmek. Bunun için iki önemli plan üzerinde çalışıyor. bir. Chobani stadının ambiyansını bozan Maraton E tribini kaldırılacak. iki. G F B'nin tribün üstünlüğüne son verilecek. Ali Koç'la giriştiği seçim yarışı sürecinde Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran birkaç kez aynı açıklamanın üzerinde durdu, acil iki transfer yapacağız. Biri Fenerbahçe ruhu, birisi Kadıköy cehennemi. Bunları geri getireceğiz. İki o değil kırk bin kombine satılacak. Saran'ın ilk planı Maraton E tribününü kaldırmak. Bunu şu şekilde dile getirdi, tribün düzeninde değişiklikler yapılacak. Maraton E kaldırılacak. Taraftara açılacak. Kombine kapasitesi yirmi binden kırk bine çıkarılacak. Saran'ın diğer bir planının ise zamanında Aziz Yıldırım'ın paralı dediği, son dönemde Ali Koç'un otobüslerine binecek kadar içlerine girdiği G F B olacağı iddia ediliyor. Gelen bilgilere göre Saran tribünleri kendisine destek veren Hakan Bilal Kutlualp ile dizayn edecek. Böylece G F B'nin tribün üstünlüğü G F B'den Until the Grave, U T G, geçecek. U T G, Fenerbahçe'nin seçime gitmesinden önemli pay sahibi olan taraftar grubu olarak biliniyor.